Büyük Plan kanalına hoş geldiniz. Bağkur, SSK ve emekli sandığında olan vatandaşların gözü kulağı meclisin EYT için alacağı karara çevrildi. Emeklilikte yaşa takılanların yeni yılı beklerken düzenlemenin maliyeti de belli oldu. EYT'de maliyet hesabı için Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın çalışma başlattığı öğrenildi. EYT düzenlemesi için tek formüllü çalışmanın meclise gelmesine artık sayılı günler kaldı. İlk etapta 1,5 milyon EYT'linin 3500 lira aylıkla emekli olması halinde bile yıllık 146 milyar lira para gerektiği ifade ediliyor. EYT'de maliyet hesabı için Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın çalışma başlattığı öğrenildi. 15 Ocak'ta yürürlüğe girerek ilk maaşlarının Şubat 2023'te verileceği tahmin edilen emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi için maliyet hesabı netleşmeye başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 2022'de 88 milyar lira aştığı olduğunu söylemesinin ardından EYT için yapılan hesaplar kafaları karıştırdı. İlk etapta yaklaşık 1,5 milyon kişinin emekli olması beklenirken en düşük aylık alan 3500 lira ile emekli olması halinde bile yıllık 146 milyar liraya ihtiyaç olduğu ortaya çıktı. Kişilerin çalışan yıllardaki aylık kazançları, çalışma süreleri, yaş beklerken ödenen fazla primler ve işe ara verip vermemiş olması emekli maaşı hesaplanırken ödenecek tutarı ortaya çıkartacak. Matematiksel olarak maaş hesaplanırken ilk olarak 1999 öncesindeki gün ve kazançlar dikkate alınacak ve aylık bağlama oranı ile çarpılacak. Buradan çıkan rakam günümüz şartlarına göre güncellenecek. 1999-2008 yıllarındaki dönem için de aynı aylık bağlama oranı ile ilgili yeni güncelleme katsayıları kullanacak. Burada büyüme oranı devreye girecek. 2008 sonrası dönemde ise yine farklı bir aylık bağlama oranı ile büyüme oranının %30 alınacak. Bir önceki yılın enflasyon oranı da maaş hesaplamasında kullanılacak. Böylece EYT'liler için emekli maaşları oluşturulacak. EYT konusunun meclise taşınmasının ardından 2023 yılı bütçesinin belirlenmesiyle yasanın 15 Ocak 2023'te yürürlüğe girileceği belirtiliyor. Sayıları 8 milyona yaklaşan EYT'linin Ocak ayında yasa çıktıktan sonra yapacakları emeklilik başvurusu sonrası Şubat ayında ilk maaşlarını alması bekleniyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gündemdeki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.